Videomuza başlarken öncelikle son 1-2 hafta içerisinde kanalımıza yeni abone olan arkadaşlara teşekkür etmek istiyoruz. Biz sayıları 1-2 ile de ifade edilse kanalımıza yeni abone olan arkadaşların bize güç verdiğini söylemek gerekir. Her yeni abone oluş bizi motive etmektedir. Bu konuda arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Kanalımızın güçlenmesi her şeyden önce abone sayısının artması ve izlenme sayısının yüksek olmasına bağlıdır. Dolayısıyla abone sayımız ve izlenme sayımız yükseldikçe bizim sesimiz daha da gür çıkacaktır. Buradan yeniden duyarlı arkadaşlarımıza abone olma, kanalı beğenme ve paylaşma çağrısı yapıyoruz. Şimdi Celal Şengör eleştirisine devam edelim. Geçen hafta Marx'ın ünlü sözü olan bu dünyayı değiştirme meselesine ilişkin Celal Şengör'ün yorumuna yer vermiştik. Bu konu üzerine durmuştuk. Bugün bu konudan devam edelim videomuza. Daha iyi anlaşılması açısından özellikle Celal Şengör'ün kafasının karışıklığı ve bulunduğu ruh halini daha iyi anlayabilmek ve her şeyden önce Celal Şengör'ün mantığını, mantık işleme tarzını daha iyi anlayabilmek için bir iki örnekle bunu pekiştirmek gerekiyor.
Filozoflar dünyayı anlamaya çalıştılar. Halbuki esas olan onu değiştirmektir. Şimdi bakın, orada kullandığı Welt kelimesi çok enteresan. Değil mi? İşte beni tenkit edenlerden bazıları efendim o cemiyeti kastediyordu. Adam Welt diyor, Gesellschaft demiyor. Değil mi? Alem diyor.
Kafayı Welt kavramına takmış. Bunu kendince alem olarak tercüme ediyor. Welt'in karşılığı hiçbir zaman alem değildir. Alem dendiğinde ilk akla gelen başka anlamlar olsa da esas olarak ilk akla gelen eğlence demektir. Dolayısıyla Almanca'da Welt kavramının karşılığı dünyadır. 1990 yılında Sovyetler Birliği'nde Gorbaçov'un önderliğinde yaşanan tam çöküşün ardından dönemin ABD Başkanı Bush artık yeni dünya düzenine geçildiğini ilanını yapmıştı. Artık iki kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya geçildiğini, ardından bu yeni dünya düzenine ilişkin söylem üzerine yine dönemin birçok burjuva yazarları, çizerleri de yeni dünya düzenini kendince yorumlamaya çalışmışlardır. En başta söylenen şeylerden biri de artık sosyalizm öldü. Dolayısıyla sosyalizm yenildiği için artık kapitalizm Kendi doğruluğunu ispatlamıştır biçiminde yorumlar da yapılmıştı zamanında. Bu ayrı bir konu, bunu geçelim. Yeni dünya düzeni olarak bütün dünyada tartışılan bu kavram, yeni dünya düzeni cümlesi, o dönem hiç kimsenin aklına yeni alem düzeni gibi bir cümle kurmak gelmemiştir. Yani herkes de yeni dünya düzeni demiştir. Biliyorsunuz dünya sözcüğünün geçtiği çok sayıda şarkılarımız ve türkülerimiz var. Yani mesele düzendir aslında, sistemdir. Marx da bunu ifade ederken esas olarak dünyanın düzenini kastetmektedir. Değiştirilmesi gerekenin de dünyanın bu kokuşmuş, köhnemiş düzeni olduğunu söylemektedir. Marx yine aynı zamanda bu kokuşmuş ve köhne dünya düzeninin değiştirilmesi için dönemin filozoflarının hiçbir şey yapmadıklarını ifade etmek istemiştir. Celal Şengör kelimelerle oynamayı çok seviyor anlaşılan, ancak buna bizim zamanımız yoktur. Dünya düzeni meselesi ya da Welt mi değil mi meselesi böylece anlaşılmış olmalıdır. Bir yandan da diyor işte yok Welt demiş, Gesellschaft dememiş. Gesellschaft toplum demek. Dolayısıyla mesele toplumun değişmesi değildir, toplumsal düzenin değişmesidir. Eğer söylenecekse böyle söylenmelidir. Egemen toplumsal düzen olan sermaye düzeninin değiştirilmesi meselesidir. Toplumsal sistemin değiştirilmesi aynı zamanda dünyanın değiştirilmesine eş anlamlıdır.
Bakın Karl Marx'ın müthiş aptalca bir lafı vardır. Diyor ki, efendim diyor, bugüne kadar insanlar tabiatı yorumlamaya çalıştılar. Halbuki maksat onu değiştirmektir. Ulan sana mı kaldı değiştirmek?
Ne diyor? Ulan sana mı kaldı değiştirmek? Bu ne çekemezlik, bu ne kıskançlık, bu ne kibirlilik. Yakışır mı bilim adamına? Örneğin birçok videolarında bunu görmek mümkün. Şöyle bir şey diyor. Diyor işte medeniyet Antik Yunan'la başlamıştır. İşte bilim Antik Yunan'dan çıkmıştır. Böyle bir söylemin ardından eleştiriye uğradığı zaman da örneğin şöyle bir karşı eleştiri geliyor. Diyor ki ya olur mu hocam? İşte Antik Mısır var, Yok işte Sümerler var ve benzeri dendiğinde ise Celal Şengör bu kez öncekini hiç söylememiş gibi başlıyor Antik Mısır'ı ve Sümerleri övmeye, onlara övgüler dizmeye. Görüldüğü gibi bu ifadeler Türkiye'nin en büyük tırnak içinde profesörlerinin ağzından çıkmaktadır. Biz tam da bu yüzden Celal Şengör'ün söyledikleri aslında ciddiye alınamaz şeylerdir. Söylenmesi zorunlu olan ve gerekli olan şeyleri söyledikten sonra Celal Şengör defterini kapatacağız. Bizim için Celal Şengör defteri kapanmış olacak. Şimdi hep beraber bir Celal Şengör orijinalitesini izleyelim. Yorumsuz.
Hiçbir tarihi karakteri aşağılayan adam akıllı bir adam olamaz. Abi Hegel'den bahsetme çünkü o salak. Hiçbir tarihi karakteri aşağılayan adam akıllı bir adam olamaz. Abi Hegel'den bahsetme çünkü o salak.
Şöyle bir derin nefes alarak konumuza devam edebiliriz.
Sen şeyi nasıl bağdaştırıyorsun peki? İşte sınıflar arasındaki çatışmayı, işte insanlığın bu parayı fetişleştirmesini.
Abicim sınıflar arası çatışma diye bir şey yok çünkü sınıf yok.
Sınıflarda yaşadığım, yani sosyoekonomik sınıf diye bir şey yok mu?
Hayır, öyle bir şey yok.
Niye zenginler ve fakirler var o zaman?
Çok değişken bu yani, hayvanlar arasında niye güçlü ve güçsüz var? Orada da mı sınıf ayrımı?
İnsanlarla hayvanları aynı kategoriye koymak özel bir yetenek gerektirir. Bunu Bay Şengör'den başkası da yapamazdı. Şimdi arkadaşlar sınıfların varlığı ve yokluğu meselesine geldiğimizde doğal olarak Celal Şengör tabi sınıfların varlığını kabul etmeyecektir. Kabul etse sınıflar arası mücadeleyi de kabul etmek zorunda kalacaktır. Celal Şengör sınıfların varlığını kabul etmiyor. Verdiği örneğe bakarsanız yani çocuklar bile yapmaz bu, böyle bir örnek vermez yani. 6 yaşındaki ilkokula giden çocuklar da böyle bir örnek vermezler. Yani hayvanlar arasındaki güçlük, zayıflıkla insan toplumları arasındaki sınıflar farklılığını aynılaştırmaz. Şimdi ne diyor? Yani hayvanlar arasında da güçlü olan, zayıf olan var. Orada da mı sınıf aramak gerekir diyor. Çok zavallıca bir cümle. Yani bir profesörden gelmemesi gereken bir ifade. Bir profesörün ağzından çıkmaması gereken bir ifade.
Bir profesörün söylememesi gereken bir ifade. Bir profesör ancak kendini bu kadar küçültebilir. Şimdi sınıfların temelini oluşturan şey zayıflık ya da güçlülük değildir. Toplumun her kesiminde güçlü olanlar vardır, zayıf olanlar vardır. Aynı sınıftan iki tane insan karşı karşıya gelir, boks maçında karşılaşırlar. Biri zayıf, biri güçlü olabilir. Öte yandan güçlülükten bahsedilecekse bugün dünyada en güçlü olan işçi sınıfıdır. Dünya proletaryasıdır. Öncelikle üretimden gelen bir güçleri vardır. Aynı zamanda sayıcı da çoklardır. Yani en güçlü de dünya işçi sınıfıdır. Fakat sınıfların temelini güçlülük veya zayıflık oluşturmaz. Sınıflar oluşturan belli başlı kıstaslar vardır. Örneğin üretim tarzındaki bulundukları konumdur. Yani üretim biçimindeki konumdur. Yani örneğin kapitalist üretim biçiminde işçilerin durduğu yer, burjuvazinin durduğu yer gibi konumlarıdır. Sınıfın ve sınıfların temelini oluşturan bir diğer şey üretim araçlarıyla olan ilişkidir. Yani üretim araçları başta makineler olmak üzere kime aittir? Üretim araçlarında esas olarak çalışanlar kimlerdir? Bu sınıfın temelini oluşturan diğer bir faktör. Yine sınıfın temelini oluşturan başka faktörlerden biri emeğin toplumsal örgütlenmesi içindeki rollerdir. Yani emek toplumsal emek örgütlenmesinde kimlerin hangi rolde olduğu, yani yönetenler, yönetilenler gibi. Yine toplumsal zenginliğin boyutu ve elde ediliş biçimi sınıflar arasındaki farkı ve temeli oluşturur. Evet, sınıf kavramı Marksistlere ait bir kavramdır esas olarak. Yine Marx başka bir ünlü sözünde şöyle demektedir. Toplumun bütün tarihi sınıf mücadeleleri tarihidir. Yani gelmiş geçmiş insanının ortaya çıkışından günümüze bütün toplumsal tarih sınıf mücadeleleri tarihidir. İnsanlığın ilk ortaya çıkışından itibaren insanlar yaşayabilmeler için avlanmak zorundalardı.
Avlar da paylaşılır, ortaklaşa tüketilirdi. Dolayısıyla bu toplumsal sisteme biz ilkel komünal sistem diyoruz. Yani ilkel komünizm de diyebileceğimiz bu sistemde sınıflar yoktur, sömürü yoktur. Bazılarının avcı toplayıcı dönem dedikleri dönemdir bu. Ardından gelen köleci sistemde iki tane temel sınıf ortaya çıkmıştır. Köleler ve köle beyleri olarak. Köleci toplumun yıkılmasının ardından ortaya çıkan feodal toplum, feodal sistem ve bu sistemdeki temel sınıflar serfler ve büyük toprak sahipleri, yani köylüler ve toprak ağaları. Bu döneme de Orta Çağ olarak geçiyor. Sanayi devrimiyle birlikte iki tane temel sınıf yeniden ortaya çıkıyor. Bu da kapitalist topluma, kapitalist sisteme tekabül ediyor. Bir yanda proletarya, diğer yanda burjuvazi. Yani işçi sınıfı ile burjuva sınıfı. Celal Şengör ne kadar sınıfların varlığını inkar etse de bütün sorun sınıf farkı, eşitsizliği ve sınıf tavrıdır. Yani Şengör ne derse desin hizmetinde bulunduğu sınıfın tavrından ve o dünyadan hiçbir şekilde ayrılamaz. Bütün mesele de budur. Marksizme kara çalmak, onu sokak ağzıyla küçük düşürmek, yalan yanlış ve uydurma şeylerle saldırmak kimsenin haddi değildir. Marx ve Marksizme karşı olan yeminli düşmanların son durakları tarihin çöplüğü olmuştur. Günümüzdekilerin ve bundan sonra geleceklerin de gidecekleri yer orasıdır.